biz bir aradaydık ha, sen öyle düşünsen. Hayatım bir araba kaymış şimdi bir daha. Nedir bu sound derdi? Ne derdi olacak canım? Yani dikkat çekmeye çalışıyor herhalde bilmiyorum. Ya da canı çok sıkıldı gitti. Bencil, düşüncesiz. Yok dede, açmıyor. E zaten gittiğinden beri kaç kez aradım. Merak etmeyin siz. Dünyayı kurtarmaya gitmiştir. Yoksa gitmezdi yani. Yoksa gitmek için nasıl bir sebep olabilir ki? Ya da Mars'ı falan kurtarıyordur. Beklenir ondan yani. Ben adam değil. Emine sus diyorum deminden beri kendime. Açma şu bayramlık ağzını diyorum ama yok dayanamayacağım. Dayanamayacağım artık. Kızım hiç uğraşma. Açmayacak o telefon. Yaptığın onca şeyden sonra. Bak bak şu kızın haline bir bak ya. Ah ah ana sözü dinlemiyorsunuz sonra böyle kıvrım kıvrım kıvranıyorsunuz. kızım git. Git bakalım. Bakalım nereye kadar kaçacaksın sen. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sen merak etme dedem. Ben kızlarla ilgilenirim. Sağ ol kızım. kızlar. Ben size içeride söyleyemedim herkesin içinde. Murat giderken... ...bu masal ancak ben ölürsem biter dedi. Kendine bir şey yaptıysa. Ya hayat, güldürme beni Allah aşkına ya. Murat sarsılmazdan bahsediyoruz. Kendine bir şey yapar mı hiç? Resmen sana vicdan azabı yaptırıyor. <laughs> İpek, kuzum bak, anlıyorum. Bugün senin nişanındı, sen için çok önemli bir gündü ama yani hayal ettiğin gibi geçmedi. Ne ya. alakası var nişanımla ya? Nişanım yüzünden mi ben kızıyorum Murat'a? Ya bu adam en yakın dostunun yanında olmadı! Uf, yapmayın kızlar ya, yapmayın. Kafayı yiyeceğim burada. Kendine bir şey yaptıysa diyorum. Kendine bir şey yaptıysa ben kendimi nasıl affederim? Buradaydı. Hazal, Hazal. Tepsi, tepsi. tepsi tepsi düşmüştü, içindekiler ortalığa saçılmıştı. Anne, bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen bunları yanlış görmüş olabilir misin? Hani bir rüya falan sonuçta. Doğal yani yaşlar etkisiyle. Hayır, hayır oğlum. Bak tam burada yatıyordu. Demek ki ölmemiş. Gitti. Kesin polise gitti. Beni ihbar edecek. Murat beni onlara verme oğlum. Tamam anne bir sakin olur musun? Sakin ol, bir şey yok. Yavrum, nereye kayboldun öyle birden bire? Arıyoruz telefonunu da açmıyorsun. Ee, Kerem'e de çok kayıp oldu, nasıl gönlünü alacaksın bakalım o çocuğu? Cevap versene oğlum, neredeydin? Birlikte mi geldiniz siz? Nereden? Hastaneden. Ee, Annem biraz rahatsızlanmış da acilen çıkmam gerekti. Şu Kerem işini yarından hallederim babaanne tamam. Hadi anne. Allah Allah. Hazan neredeymiş? Niye seni aradı? Sahi Hazal nerede ya? Ben hastaneye falan götürmedim. Neyse çok önemli değil zaten. Hepimiz yorgunuz değil mi? Yatalım yarın konuşuruz. Hadi anne. Hazal niye gelmedi sizinle? Madem hasta hemşiresi yanında olsaydı. Çünkü ben varım. Kendisi de gayet iyi zaten. Azalığa gerek yok. Hadi. Oğlum, hayatı bir ara arasan iyi olur. Seni çok merak etti. Tamam da ben de ararım. İyi geceler. Biz de yatalım artık. Allah rahatlık versin. Bir şeyler oluyor ya. Yakında çıkar kokusu. yatıyordu. Oradaydı yemin ediyorum kendi gözlerimle gördüm. Orada öyle hiç kıpırdamadan duruyordu. Tamam bak. Şöyle yapalım mı? Sen şimdi yat güzel güzel. Kapanı toparla. Bunları yarın konuşalım. Ben Hazal'ı bulurum. Nedir ne değildir de öğrenirim. Söz. canım oğlum benim. İyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum. Tamam. Tamam. Hadi bak şimdi git duşunu da al, Sonra yat tamam mı? Alo, benim Hazal. E, arkadaşımın evindeyim şimdi, onun telefonundan arıyorum. İyi misin sen? Düşmüşsün, annem söyledi. Düşmüş müyüm? Öyle mi söyledi sana? Evet, bir tartışmışsınız galiba yetişip kakışırken olmuş. Hayır, öyle olmadı. Annen bayağı bayağı itti beni, ben de o yüzden düştüm. Nasıl bile bile itti? Yok, ben e, üzerine biraz fazla gittim sanırım, o da kendini korumak için. Yani bir anda itiverdi. Bir saniye, bir saniye. Bu üzerine gittim derken... ...seni hatırladım yani bu hafıza kaybı hikaye miymiş? Yok, hatırlamadı hiçbir şey. Neyse, tamam. Sen iyisin ya, sorun yok. Ben yani bir daha gelmeni istemiyorum zaten. Bu şekilde olmayacak. Konuştuğumuz payı da sana yarın göndereceğim. Ama eninde sonunda hatırlayacak. Yani gerçekleri öğrenmek istemiyor musun? Ha bu şekilde değil. Başka bir yolunu bulacağım. Tamam, eğer bir şey lazım olursa ararsın. Kapattı. Kızım sen deli misin? Az daha ölüyordun. Kadının sana ne yapacağı belli değil. Sen tutmuş o eve gitmek için yalvarıyorsun. Verilmiş bir sadakan varmış. Kafanı falan çarpmamışsın. Bir daha bana o eve gelme dedi. Doğru demiş. Deli o kadın, deli. Ya gözün kırpmadan itmiş seni merdivenlerden. Acımasızlığa bak ya. benim ne yapıp edip o eve geri dönmem lazım. Canına mı susadın sen? Macera arıyorsun herhalde Hazal. Bu işin içinde bir iş var ama. Allah aşkına planın nedir senin?